Ondan sonra tam böyle.
Artık mecbur kaldık demeye.
Neden?
Manavcılar, manavcılar hepsi burada şey.
Açılması gerek. E, millet ihtiyacını görsün yani. Ne diyeyim? Açsınlar. Yapılacak bir şey yok. Olsun. Onları işlerine gelen şeyi doğru yapıyorlar. İşlerine gelen şeyi işte ne diyeyim yani.
Bence saçmalık yani. Yani insanlar hakkını yemişler. Saçmalık bence. Başka ne olacak ki yani? Şu anda kapalı bence saçmalık. Açmalı gerek, evet. Yani diyeceğim bir şey yok. Haksızlık. Bir de büyük bir terbiyesizlik.
Olmaması gereken bir şeydir.
Değil mi?
Valla yani bir kere de bu anneler ne yapacak yani? <laughs>